Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir video çekiyoruz. Uzun süre sonra tekrardan geri döndüm. Bu sefer yine sev- en çok izlenen videolarımızdan bir tanesi Minecraft çekiyoruz. Bakalım neler olacak, neler yaşanacak. Minecraft Survival Hardcore değil. İlk çünkü Survival daha iyi. Hele bir Survival'ı bitirelim. Ondan sonra Hardcore'a başlarız belki. Ki o zaman başlayalım. Oyna diyoruz, yeni dünya oluştur. Gözünüzün önünde oluşturuyorum yeni dünyayı. Evet. Yaratıcı değil. Adı dünyam. Ben sonra değiştiririm isterseniz. Oluşturdum. Evet, bakıyoruz. Nasıl bir dünya çıkacak? Nasıl bir yerde oynamaya başlayacağız? Evet. Bakıyoruz, bakıyoruz. Böyle bir yerde doğduk. Bence çok güzel. Çiçeklerle dolu. Çiçek vadisinde. Hemen klasik Minecraft başlangıcı. Odun kırarak başlıyoruz. Klasik Minecraft. İlk bölüm biraz sıkıcı olabilir. Ama ikinci bölümlerde de bir şeyler yaptığımız, kasıldığımız için daha çok şey yapabileceğiz. Sonuç olarak başladı yeni bir macera. Şimdi bir şeyler yapıp kasılmamız gerekiyor. Klasik Minecraft'a başlayacağız. dokuz tane odun bize şu anda yeter. Hepsini şeye çevirdim. üç tane, on iki tane sopa. Bir tane de bir tane de şey yaptık. Crafting table'ı yaptık. Ben bütün malzemelerden yapmak yerine bir de kazma yapıp direkt taş devrine geçip şey yapmayı seviyorum. Bakın hatta üstte de taş devrine geçtik. Evet, başka ne videoları istersiniz? Yorumlara yazın. Ne videoları, nasıl videolar çekmemi istersiniz? Ben serilerin en çok izlenen, en çok beğeni alan videoları, videolar Minecraft videoları olduğu için ben onu çekiyorum. Ama sizin de istekleriniz varsa bunları çek, şunları çek, bunları izleriz falan diyorsanız okey, yaparız. yirmi üç tane taşımızı topladık.
Altımıza bir tane odun koyalım. Şunu da ekelim. Doğa yardımcısı. Doğa yardımcısı. Bunları hemen üste attık. Kılıç, balta, kazma, kürek. Kürek yapalım. Belki bir arazi falan kazmaya başlarız. Ben bir tane daha ağaç kesmek istiyorum. Hiç ne olur ne olmaz. Odunsuz kalırız bir yerde. Madene gireriz, odunsuz kalırız. Çok kötü olur. O yüzden ne tarafa doğru gitsek? Acaba dağa mı gitsek? Şeye mi gitsek? Kumsala mı gitsek? Yoksa diğer adaya mı gitsek? Bence dağa doğru gidelim ya. Daha daha mantıklı. Daha daha mantıklı. Küçük kelime oyunları. Aa, ben ne yapmayı unuttum? Ben fırın yapmayı unuttum. Yap fırını da. Okey hocam. Budur. Başladık. Arı kovanını kırsam mı acaba? Biraz vicdansızlık mı yapsam acaba? Yok. Kırmayacağım hadi. E ne yapıyorsunuz? Uzun bir ara sonrası. Ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor yaz tatili? Açıldı açılacak okullar. Ben de okullar açılmadan video çekeyim. Okullar açıldığında video stoklayayım. Yüksek ihtimalle bu serinin ikinci veya üçüncü videosunu çekiyor olurum birazdan. İmkanlar dahilindeyse çekiyor olurum yüksek ihtimalle. Serinin birinci, ikinci videosunu her hafta video yükle. Okul var. O yüzden ayda iki ki ayda iki video bence gayet ideal. Ona bakarken de bir yandan inek kesiyoruz. İnek eti topladık biraz. Benim acilen koyun bulmam lazım. Koyun bulup geceyi uyuyarak geçirmem lazım. Koyun muydu? Yok, tavuk. Tavuk da alırım. Tavuk da alırım. Sorun yok, tavuk da alırız. Benim oyuncu kıyafetim niye bu kadar garip ya? Ben hemen onu arada bir düzeltirim şeyi.
Evet. Bayağı bir etimiz var. Etin olması güzel. Et olsun. Şey falan maruz kalmayalım. Elma yemeye böyle. Kemire kemire. Maruz kalmayalım. Minecraft yine tekrardan hatırlatayım. Minecraft Survival. Şey çünkü hardcore ya. Sevmiyorum fazla hardcore'u. Hardcore'u ben daha çok Java Edition'da seviyorum. Şu an Bedrock oynadığımız. Bedrock'ta zaten yok. Modlarla şey yapıyoruz. Modlarla olduğu için de tam olmuyor. Ben de onu sevmiyorum. Java Edition'dan video gelmesini isterseniz de alta bırakın. Evet. Güzel bir şekilde dolaşıyoruz etrafta. Ne diyebilirim ki? Klasik Minecraft işte. Arkadaki müzik çok güzel. Of. Bayağı bir canım azaldı ya. Hmm. Maden. Maden. Yok ya, hele bir ilk günü atlatalım. Hele hele. Hele hele hele. Ben kılıcımla dolaşırım etrafta. Ben dolaşırım kılıcımla etrafta. Gulu gulu gulu. Ben dolaşırım kılıcımla etrafta. Şey, yeni güncellemeleri beğendiniz mi? Bakın. Ben ilk fark ettiğim şey oldu. Şuradaki su topçukları patlamış bir şekilde yapmışlar. Bakın. Şuradaki su topçukları. Siz zaten biliyorsunuzdur. Ben uzun süredir Minecraft oynamıyorum. Minnak. Herhalde annesi değil o. Hop. Hop bir kere daha. Çok iyi. Ben biraz yemek yiyeyim. Çiğ çiğ de valla. <laughs> Herhalde harikulade gidiyordur ama. Evet arkadaşlar. Yüksek ihtimalle ilk günü atlatacağız ya. Eğer bir tane daha sarı boya veya iki tane renkli çiçek görürsem. Ki şurada tonla var. Tamam. İlk günü yüksek ihtimalle uyuyarak atlatacağız.
Şu çok güzel bir detay ya. Keşke Java'da da olsa böyle şeyler. Harbiden çok güzel bir şey. Çok güzel bir hava katıyor ya. Şunu atalım. Hemen crafting'imizi alalım. Niye günü koydum? Çıldıracağım. Evet. İlk önce boya yapıyoruz. Bir tane daha boya yapıyoruz. Aa, iki tane topladım. Bir, aa, bir tane daha boya yapıyoruz. Şimdi üç koyunu da aynı renge boyuyoruz. Aynı renk yün yapıyoruz hepsini. Şimdi de odunlarla yatak yapıyoruz. Niye yapamıyorum acaba? Ha. Şimdi yatak yapıyoruz. Evet. İlk günü uyuyarak atlatıyoruz. Güzel bir gelişme bence. Şurada yine beyaz şey varmış. Bu kadar niye boşuna uğraştın diye sormayın. Görmedim. Az. Ne olacak? Neyi koruma, koymaya çalışırken neyi koydum? Çıldıracağım ya. İkinci günde aa, ben şeyi açmayı unuttum. Şu kaç gün geçtiğini göstermeye açmayı unuttum. Aa, tamam, ben onu şeyde açarım. Arada açarım. Ara kısmında açarım. Bu nedir hocam var? Demirler falan var da ben ölürüm aga burada. Ben ke-, kendimi tanıyorum. Video arası maden yok. Maden yapacağımız zaman da birlikte yapacağız. Mesela aklıma gelenlerden söyleyeyim. FIFA veya G T A beş videosu çekmemi ister misiniz? Mesela iki oyunda var. FIFA E A F C yirmi beş ve E A F C yirmi beş diyorum ya. Son dönemlerde çok aklıma takıldı. E A F C yirmi dört videosu çe-, çekmemi veya şey videosu çekmemi ister misiniz? G T A beş videosu çekmemi ister misiniz? Yatağımızı koyduk. Anam anam. Abi. Amma. Sıkıntı. İlk günden de ölmeyelim ya. Ölmeyelim ilk günden aga. İstemem ölmek ilk günden.
Uyu, yatıyor, yatıyor, yatıyor. Büyük tehlike yatıyor. Enderman geliyor buradan. Seni görmedim sanıyorsun değil mi sen? Sen var ya sen çakal. Enderman abi, Enderman abi lütfen saldırma abi. Abi ölüyorum abi. Canım çok az, canım çok az, canım çok az. Çok korktum. Çok korktum. Ye abi yemek ye, yemek ye, yemek yedikçe canımız da olacak. Arkadan bir tane zombi gelir vurursa gerçekten kötü olur. Gerçekten çok kötü olur. Ben niye her şeyden bu kadar korkuyorum ya? İlk geceden daha ölüm tehlikesi yaşadıktan sonra bence gayet güzel. <laughs> İşte hayatımıza heyecan geliyor. Hop hop hop. Elma. Güzel. Arkadaşlar lütfen bana küfür etmeyin. Yapacağım envanter düzeni. İnşallah bir yıl. Herhangi bir sene. İnşallah olacak. İnşallah bir sene yapabileceğiz. İnşallah bir gün boyunca. Acaba birinci gündeyiz. Evet. Bence ilk bölümlük bu kadar yeter. O yüzden bence artık bitirelim. İkinci bölümleri falan da çekeceğim. Hem o kadar boş olmasın. Evet. Bye bye.